Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hazır yufka ile yaptığım çıtır çıtır nefis bir patlıcanlı börek tarifi hazırladım. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Tarifime ilk olarak böreğimin iç harcını hazırlamakla başlıyorum. Tavaya yarım çay bardağı sıvı yağı alıyorum. Tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü yüz yirmi beş mililitre. Sonrasında içerisine ince ince doğradığım üç adet sivri biberi alarak biberleri biraz soteliyorum. Tarifim için üç adet büyük boy patlıcan kullanıyorum. Patlıcanların kabuklarını soydum, küp küp doğradım ve tuzlu suda beklettim. Biberleri yeteri kadar soteledikten sonra şimdi süzdüğüm patlıcanları içerisine ekliyorum. Patlıcanları da biraz karıştırarak soteliyorum. iki üç dakika boyunca arada bir karıştırarak patlıcanları da güzelce soteledim. Şimdi diğer malzemelerimi ekleyeceğim. İlk olarak bir çay kaşığı dolusu tuz ekliyorum. Sonrasında bir çay kaşığı pul biber ve bir çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. İnce ince doğradığım dört diş sarımsağı da ekliyorum. Daha sonra içerisine kendi yaptığım kapya biber ve domates sosumdan ekliyorum. Sizler isterseniz iki adet domatesin kabuğunu soyup küp küp doğrayarak ilave edebilirsiniz. Dolu dolu üç yemek kaşığı sostan koyduktan sonra karıştırıyorum ve pişirmeye devam ediyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun açıklama bölümüne ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. İç harcımı güzelce pişirdikten sonra soğuması için bekleteceğim. Sıcak sıcak kullanmayın, aksi halde böreğinizde hamurlaşma olur.
Güzelce karıştırarak böreğimin iç harcını artık hazırladım. Şimdi soğuması için ayrı bir tabağa alıyorum. Diğer bir taraftan da böreğimin sosunu hazırlıyorum. Böreğimin sosu için bir çay bardağı su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı dolusu nişasta ve bir yemek kaşığı dolusu un kullanıyorum. Tüm bu malzemeleri kaseye koyduktan sonra çırpıyorum. Yeteri kadar çırparak böreğimin sosunu da hazırladım. Tarifim için dört adet günlük taze yufka kullanıyorum. Yufkanın bir tanesini tezgahıma serdim. Üzerini ince bir tabaka halinde hazırladığım sos ile yağlıyorum. Yufkanın her yerini yağladıktan sonra ikinci yufkayı da üzerine kapatarak aynı şekilde yağlamaya devam ediyorum. Bir taraftan da fırınımı iki yüz derece altı üst fanlı ayarı açarak ısıtıyorum. Böreklerimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyacağım ve pişireceğim. İkinci yufkamı da üzerine kapattıktan sonra sos ile her yerini yağlıyorum. Ve de şimdi hazırladığım yufkayı dört eşit parçaya kesiyorum. Yufkaları eşit bir şekilde kestikten sonra geniş kısmına hazırladığım iç harcımdan bolca koyuyorum. İç harcını kaşıkla yufkanın üzerine biraz yayıyorum.
Daha sonra yufkayı üzerine kapatıyorum. Kenarlarını içeri doğru katladıktan sonra sıkı bir şekilde sarıyorum. Verdiğim ölçüden toplamda sekiz adet börek elde ediyoruz. Yufkalarımın tamamını bu şekilde hazırlayarak tepsiye diziyorum. Dilerseniz bu börekleri bu şekilde hazırladıktan sonra buzluğa kaldırabilirsiniz. Tüketeceğiniz zaman buzluktan çıkartın, üzerine hazırladığımız sosu sürerek fırına koyun ve pişirin. Böylelikle hem kahvaltınızda hem de çay saatlerinizde sıcak sıcak nefis börekler hazırlamış olursunuz. Şimdi bu hazırladığım börekleri fırın kağıdı serdiğim tepsiye koyuyorum. Kalan iki adet yufkamı da aynı şekilde hazırlıyorum. İlk yufkamın üzerine hazırladığım sosu sürüyorum. İkinci yufkayı da üzerine koyduktan sonra her yerini sosluyorum. Yufkanın geniş kısmına hazırladığım iç harcını yayıyorum. Daha sonra yufkayı iç harcının üzerine kapatıyorum. Kenarlarını da içeriye doğru katladıktan sonra rulo yapıyorum. En son böreğimi gül böreği şeklinde hazırladıktan sonra tepsiye koyuyorum. Böreklerimin üzerine sürmek içinse ayrı bir sos hazırlıyorum. Bunun için iki yemek kaşığı yoğurt, bir yemek kaşığı süt ve bir adet yumurta sarısı kullanıyorum. Tüm bu malzemeleri güzelce çırptıktan sonra fırça yardımıyla üzerlerine bolca sürüyorum. Böreğimizin yapımı çok basit. Bu iç harcıyla da gerçekten ayrı bir lezzetli oluyor. Patlıcanlı börek daha önce hiç denemediyseniz bu tarifimi mutlaka deneyin. Böreklerin üzerine bolca sosladıktan sonra çiğ susam ve çörek otu serpiyorum. Ve de şimdi hazırladığım tepsiyi önceden ısıttığım iki yüz derecelik alt üst fanlı ayara koyarak pişiriyorum.
yirmi beş dakikanın sonunda nar gibi kızaran böreklerimi fırından çıkartıyorum. Birkaç dakika ilk sıcaklığının gitmesini bekliyorum. Çıtır çıtır ve bol iç malzemesiyle gerçekten harika bir börek oldu. Bu güzel tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir börek tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.